Günün anlam ve önemini belirten konuşmasını yapması için okulumuz tarih öğretmeni Hacı Mustafa Hekimhan'ı buraya davet ediyorum.
Sayın Müdürüm, değerli öğretmen arkadaşlarım, sevgili öğrenciler. Geçtiğimiz cumartesi Mart'ın 18'iydi. Bundan 108 yıl önceydi. Yıl 1915. Aylardan Mart. Yer Gelibolu. En güçlüleri yüklendiler. İngilizler, Fransızlar, Anzaklar zincir vurmaya gelmişlerdi milletimize. Ama başaramadılar. Hadi hep beraber Akif'ten söyleyelim. Ben söyleyeyim, onlara cevap olsun. Siz tekrar edin. Ben ezelden beridir hür yaşadım, hür yaşarım. Hangi çılgın bana zincir vuracakmış şaşarım. Hangi çılgın bana zincir vuracakmış şaşarım. Cevap olsun onlara. Bu millet tarihte hiçbir zaman zincir vurulup tutsak edilmemiştir. Öyle bir savaş düşünün ki metrekareye 6000 mermi düşüyor. 6000, yani şuradaki her dört kişinin olduğu yere. Bazen öyle oluyor ki mermiler havada çarpışıyor ve öyle yere düşüyorlar. Peki mermiler yere düştükçe vatan evlatları da toprağa düşüyor. O sene Sivas Lisesi, Kayseri Lisesi, İstanbul Lisesi mezun verememiştir. Çünkü onlar Çanakkale'de can vermişlerdir. Gençler, bayrağımıza bakın. Rengi kan kırmızısı. Neden olduğunu anlıyor musunuz? Şehitlerimizin kanı. Selam olsun bayrağa kan olanlara. Selam olsun bayrağa renk olanlara. Denizden geçemeyince bu defa karadan yüklendiler. Karşılarında Anafartalar kahramanımız, 19. Tümen Kumandanımız Yarbay Mustafa Kemal çıkıyordu. Hadi hep beraber ebedi başkomutanımıza bir selam duralım. Dikkat!
Savaşı bir de ondan dinleyelim. Siperler arası 8 metre. Yani buradan sizin orası. 3 dakikaya kadar ölüm muhakkak. Okuma bilenler Kur'an-ı Kerim okuyorlar. Bilmeyenler şehadet getiriyor. Ve ölüme koşa koşa gidiyorlar. Paşam diyor ki işte savaşı kazandıran ruh bu asil ruhtur. Canlar, biz bu ruha Çanakkale ruhu diyoruz. Kara savaşlarının sembollerinden biri 57. alaydır. Hani şu Kınalı Ali'nin de bulunduğu alay. Cepheye gidenlerin hiçbiri geri dönmedi canlar. Hepsi şehit. Toplamda 252.300 şehit. Ya Rab, bir hilal uğruna ne güneşler batıyor. Buradaki hilal Allah'tır, İslam'dır. Güneş 15 yaşında toprağa düşmüş vatan evlatları. Tarsus'tan Çanakkale'de 398 güneş batmıştır. Bunlardan biri adı Ahmet.
Adım Ahmet. Baba adım Ömer. Görevim Ardı. Durumum Çanakkale'de şehit. Sizlere bir mesajım var. Arkadaş, yurdumu alçaklara uğratma sakın. Siper et gövdeni, dursun bu hayasızca akın. Doğacaktır sana vaat ettiği günler hakkın. Kim bilir, belki yarın, belki yarından da yakın.
Adı Hasan.
Adım Hasan, baba adım Hüseyin, görev yerim Conk Bayrağı, memleketim Tarsus, durumum Çanakkale'de şehit. Sizlere bir mesajım var. Bastığın yerleri toprak diyerek geçme, tanı, düşün altındaki binlerce kefensiz yatanı. Sen şehit oğlusun, incitme, yazıktır atanı, verme dünyaları, alsan da bu cennet vatanı.
Adı Ali.
Adım Ali, baba adım Mehmet, görev yerim Anafartalar, memleketim Tarsus, durumum Çanakkale'de şehit. Sizlere bir mesajım var. Dalgalan sen de şafaklar gibi ey şanlı hilal. Olsun artık dökülen kanlarımın hepsi helal. Ebediyen sana yok, ırgıma yok izmihlal. Hakkıdır hür yaşamış bayrağımın hürriyet.
Hakkıdır, hakka tapan, bayrağımın istiklal.
Evet, Tarsuslu şehitlerimiz Ahmet'e, Hasan'a, Ali'ye ve dahi hepsine sözümüz olsun. Bir gün biz de can versek de Çanakkale geçilmez, geçirtmeyiz.
Hepinizi saygıyla selamlıyorum.